Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Nuh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimize hoş geldiniz. Ramazanınız mübarek olsun, oruçlarınız makbul olsun. Evet, Taha suresinde Ramazan'daki Kur'an sohbetlerimize devam ediyoruz. 20. sure Taha suresi, biz 56. ayetteyiz. Geçenki sohbetimizde 53, 54, 55'e değinmiştik. Orada özellikle yeryüzünün, tabiatın anlamı üzerine çok sağlam vurgular vardı ve onun sahibinin kim olduğuna dair o sahte tanrıları, Rablik iddialarını reddeden, vurguyu tamamlayan efendim çok güzel bir bölüm. Üzerinde belki çok duramadık süre kısıtlılığından dolayı ama siz lütfen bu ayetlere ekstra bir ehemmiyet gösteriniz. 56. ayetten devam ediyoruz. Kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak. 56. Gerçek şu ki biz Firavun'u mesajlarımızın hepsinden haberdar kıldık. Demek ki işte Hz. Musa, Hz. Harun aracılığıyla mesajlarından tabi haberdar kılacak Cenab-ı Allah. Şimdi şöyle arkadaşlar, yani Müslümanlıkta düşman olarak, kötü olarak görülen unsurlar, figürler doğrudan yok edilmezler. Böyle bir yok edilme onlara dönük hedeflenmemektedir. Önce onların ıslah edilmesi, onların efendim tevhid dinine, tabiri caizse tevhid dinine kazanılması efendim gerekmektedir. Dolayısıyla Firavun'a da Cenab-ı Allah'ın Musa peygamberi gönderirken hikmetle, güzel öğütle, güzel sözlerle, yumuşak sözlerle onu tevhid dinine çağırması bu iddiamızı pekiştiren, destekleyen efendim vurgulardır. Ama başka ideolojilerde doğrudan imha edilmesi, yok edilmesi şeklinde bir yaklaşıma pekala ne yapabiliyoruz? Tanık olabiliyoruz. Ama mesela Saba Melikesi Belkıs, Süleyman Peygamber kıssasında gördüğümüz üzere o da bir yani kötülük iktidarının başındaki efendim bir isim. Ama o Müslüman oluyor. Olabilir. Olup olmamak ona kalmış. Dolayısıyla mesajların hepsinden haberdar kılınması gerekir. Ama o bunları yalan saydı ve kabule yanaşmadı. Mümkün. Saba Melikesi olsa kabule yanaşırdı ama Firavun kabule yanaşmamış. Şimdi ilginç bir şey geldi aklıma tabii, bizim işte Melike de Saba Melikesi'nden mülhem isimlendirilmiş efendim bir kişi olunca o aklıma geldi. İşte kadınlar baba derdi haklı olarak. Ya bir kadın hükümdardan bahsediyor. O da Müslüman olmuş yani, öyle ayak dirememiş. Ama erkeklerde demek ki biraz o iktidara tutkunluk çok daha yani öne çıkabiliyor maalesef.
Firavun ey Musa dedi, sen sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmaya mı geldin? Burada söylüyor, başka bölümlerde kendi taraftarlarına da bunu söylüyor Firavun arkadaşlar. Bu diyor sihirbaz diyor sizi diyor yurdunuzdan çıkaracak. Burada kendisi söylemiş. Başka bir bölümde dediğim gibi taraftarlarına tebaasına bu şekilde propaganda yapıyor. İlk söylenebilecek efendim argümanlardan birisi açıkçası. Ne demek? Ey Musa dedi, sen sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmaya mı geldin? Hakikat mesajını tartışmıyor bakın. Ya kardeşim sen Musa peygamberin ilkelerini, getirdiği ilkeleri tartışsana. Vahyin mesajını tartışsana. Hemen provokatörlük yapıyor. Büyük bir spekülasyona imza atıyor. Ne diyor? Bu diyor bizi yurdumuzdan çıkarmaya geldi. Böyle kitlesinin tebaasını tahrik ediyor. Madem öyle biz de sana mutlaka bunun gibi bir sihirle karşılık vereceğiz. O halde şimdi aramızda uygun bir yerde katılmaktan bizim de senin de caymayacağımız bir buluşma günü tayin et. Arkadaşlarla sohbet ederken yani en azından Firavun'un böyle bir meydan okumaya efendim yani razı gelmesi ve bundan caymaması da ilginç yani. Günümüzde veya tarihi şahsiyetler içerisinde pek çok kişi böyle bir cesareti gösteremiyor. Firavun bu noktada kendine güvenen ve sözünü tutan birisi. Demek ki Firavun'dan da kötü olanlar var. Musa bayram günü olsun, buluşma günümüz, buluşma gününüz ve o gün kuşluk vaktinde ahali toplansın diye cevap verdi. Musa peygamber de arkadaşlar yani stratejik bir hamle yapıyor ve madem böyle bir kapışma olacak, madem herkes kendi hakikatlerini sunacak ve muarızlarıyla müzakere edecek, bunu ne kadar çok sayıda insan görürse Musa peygamber için o kadar iyi. Çünkü hakikat o denli daha geniş sayıda insan topluluğuna ulaşmış olacak yani, öyle değil mi? Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz aslında biz geniş kitleler önünde, bugün tabii mesela sosyal medya aracılığıyla da pek çok insana aynı anda ulaşabiliyorsunuz, eyvallah. Ama bunun sahiciliği ve ciddi anlamda bir takım riskleri göze alan boyutu o bugün mesela meydanlarda eylemler yapıyoruz, kitlesel açıklamalar yapıyoruz. İşte pek çok insan bizi dinliyor, medya dinliyor, egemen efendim güçler bizi dinliyor. Böylece aslında hakikat bir orada karşılıklı bir ne diyelim münazara ortamında dillendirilmiş oluyor. Ve siz sözünüze sahip çıkıyorsunuz. Bu müthiş bir peygamberi gelenektir. Yani son peygamber de Mekke'de biliyorsun ilk mesajını bu şekilde yapmıştı. Kitleleri toplamıştı yani insanları.
Dolayısıyla Musa peygamber tabiri caizse bir taşla çok sayıda kuş vurma politikası güdüyor. Bayram günü, kalabalık bir gün. Artık oranın ne bayramıysa efendim, gerçi orada bir siz söyleyin dipnot var ama ona da şöyle bakacak olursak şenlik günü diye de geçiyor. Bunun Mısırlıların yılbaşı günü olması mümkündür filan. Olabilir yani herhangi bir şenlik günü, festival günü, bayram günü. Demek ki kalabalıkları bu manada tercih etmek lüzumu vardır diyelim ve devam edelim. Bunun üzerine Firavun danışmanlarıyla görüşmek üzere çekildi. Kuracağı düzeni kurup tasarladı ve günü gelince buluşma yerinde boy gösterdi. Musa onlara yazıklar olsun size dedi. Allah'a karşı böyle yalan uydurmayın. Yoksa o müthiş bir azapla sizin kökünüzü kazır. Zaten böyle bir yalan uyduran kimse baştan kaybetmiş demektir. Hem bu sözü Firavun'a söylediğini tabii ki anlıyoruz. Hem de Firavun'un o danışmanları dediği insanlara, o büyücülere, artık o organizasyon içerisinde karşı cephede kim varsa arkadaşlar, yani o cephedeki herkese bunu söylüyor. Allah'a karşı diyor yalan uydurmayın. Bence çok etkili, çok tesirli. Evet, aziz Allah. Firavun ve adamları yapacakları şey konusunda aralarında tartıştılar fakat konuşmalarını gizli tuttular. Şöyle diyorlardı birbirlerine. Bu iki sihirbaz sihir yoluyla sizi ülkenizden çıkarmak ve geleneksel yaşama tarzınızı ortadan kaldırmak istiyor. Bakın burada da birbirlerine, tebaalarına az önce Firavun'un doğrudan Musa peygambere söylediğini söylüyor arkadaşlar. Sizi yolunuzdan, yani yaşam tarzınızdan şey yapacak ve yurdunuzdan çıkaracak. Şimdi mesela batılı yaşam tarzı da Müslümanların bu manada muhatap olduğu bir işleyiş. Öyle söyleyelim. Yani batılı güçler yaşam tarzlarına dönük bir tehdit efendim algılıyorlar İslam'ın mesajından. O yüzden İslam'ın yoğun olarak var olduğu coğrafyaları arkadaşlar sürekli baskılamaktalar. Ya bombalarla, şiddetle, ya onların işte düşünce yapılarıyla, efendim siyasetleriyle, marifleriyle, aklınıza coğrafyalarıyla ne geliyorsa bunlarla uğraşarak, bunlara musallat olarak bunu yapıyorlar. Evet.
Bunun içindir ki ey Mısırlı sihirbazlar, düzenleyeceğiniz oyuna iyi karar verin ve tek bir güç olarak boy gösterin. <laughs> Yani cepheyi güçlendirin diyor. Evet. Çünkü bugün üstün gelen gerçekten başarmış olacaktır. Gerçekten muvaffak olmuş olacak. Yani tarihi bir iş yapmış olacak. Yani sonuçta Musa peygamber gibi varoluşsal bir tehdidi bertaraf etmiş olacak. Yani bu egemen düzenler için mutlak surette efendim başarılması gereken bir sınav. Büyücüler Musa'ya ey Musa dediler. Önce sen mi atacaksın asanı yoksa ilk atan biz mi olalım? Musa hayır, önce siz atın karşılığını verdi. Ve derken onların ipleri ve asaları yaptıkları sihir marifetiyle ona hızla akıyormuş gibi göründü. Öyle ki bu yüzden Musa'nın içinde bir korku belirdi. Tabi biz mücadelemizi yürütürken, kendi söylemlerimizi halklarla, insanlarla buluştururken sevgili arkadaşlar, tabii <clears throat> muarızlarımızla da kapışacağız ve bazen argümanlarımızın, söylemlerimizin, duruşumuzun yetersiz olduğunu hissedeceğiz. Onlarınkinin güçlü olduğunu hissedeceğiz ve endişeye kapılacağız. Bu çok normal aslında. Burada da Musa peygamber bir insani refleksle endişeleniyor tabii. Yani ister istemez düşünsen asalarını yere atıyorlar. Ne diyor? Ha, ipleri ve asaları öyle bir göz boyayıcılığı yapıyorlar ki yılan gibi kıvrılmaya başlıyorlar. Evet. Cenab-ı Allah da onun korkusunu görünce onu teskin ediyor. Fakat ona korkma dedik. Sonunda üstün gelecek olan sensin. Yani tevhid dininin vermiş olduğu özgüven, vahyin vermiş olduğu özgüven. Bu özgüvenle yola çıkmak sadece bu dünyada algılamayacağız arkadaşlar. Galip gelme hadisesini biliyorsunuz. Bunu her zaman ısrarla dikkat çekiyoruz. Bizim galibiyet ve mağlubiyet menzilimiz mutlak surette ahirettir. Buna odaklanmak durumundayız. Evet. Şimdi sağ elindeki asayı at. Bu senin attığın, onların düzenlediği her şeyi yutacaktır. Evet, yani bizim asamız vahiy, bizim vahyimizi insanların arasına bıraktığımız zaman, saldığımız zaman, dolaşıma soktuğumuz zaman onların bütün o batıl efendim etmelerini, yapıp etmelerini yutacak, yok edecek, geçersiz kılacak. Hak geldi, batıl zail oldu ayetini okumuştuk geçenki sohbetlerimizde. Batılın yok olması bütün gerçekliğinin ortadan kalkması anlamında değil, sıfırlanması anlamında değil, değerinin iptal edilmesi anlamında. Yoksa batıl kıyamet gününe kadar, yani son saate kadar propagandasına tabii ki devam edecek. Ama onu değersizleştiren bir mahiyete sahip vahiy, ondan bahsediyor. Evet. Çünkü onların bütün yaptığı sihirden ibaret ve zaten sihirbaz hangi amacı güderse gütsün asla başarıya ulaşamaz. Yani sihir göz boyayıcılığından. Yani bu göz boyama faaliyeti nedir arkadaşlar? Yani onların mekteplerinde, kışlalarında, yani başka kurumsal yapılarında olabilir. Medya aygıtlarında işte olabilir. Başka propaganda biçimlerinde olabilir. Ama diyor yani bunlar efendim bunlar kesinlikle menzile ulaşamayacak. Hangi amacı güderse gütsün bu sihirbazlar? Bu sihirbazlar büyücüler değil mi yani? Hakikati iptal etmeye çalışanlar. Kesinlikle öyle. O halde büyük bir özgüven içerisinde olmamızı istiyor aslında Cenab-ı Allah. Evet, 70. ayet diyelim. Ve sonuç Musa'ya bildirdiğimiz gibi oldu. Bunun üzerine büyücüler saygıyla hemen yere kapandılar. Ve biz artık Musa ile Harun'un Rabbine inanıyoruz diye çığırıştılar. Evet, yani herkes buna şaşırıyor. Nasıl oldu da hemen bu efendim büyücüler iman ettiler? Ya zaten bunu incelediler. Musa peygamberin mesajı bir müddettir kendi aralarında dolaşıp duruyor. Üzerine kafa yordular. Bunu yapmasalar bile nihai anlamda o büyüyle sihirle hakikat arasındaki farkı en çok kendileri bildiği için diğer insanlara göre olayı gördüler. Artık buna itiraz edecek bir şey bulamayız diye düşündüler arkadaşlar. Bu müthiş bir hadise. İşin ehli oldukları için işin ehli efendim uygun cevabı verecektir ve Müslüman oluyorlar. Bu sohbetimizi burada bitirelim. Bir sonraki sohbetimizde bir arada olmak üzere. Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar.